Kaç kişiyi öldürdüm düşlerimde? Kaç kilo çekerdi yalnızlık? Kaç kere ezildim altında yaz yağmurda? Belki de palyaçolar ağlardı pazartesi sabahları. Her sirk geldiğinde ağlamaklı olurduk. Hep ağlamakla olurduk günecek halimiz. Kim sevmezdi çiçekleri filan? Ben sevmezdim dedim yalan dedi. Bunu palyaço söyledi. Palyaço söyledi ben yazdım. Yazdım yazmasam ağlayacaktım. Herkes ağlarmış biraz. Ben de ağladım. Sırf bu yüzden mi ağladım? Alçaklık gibi bir şey oldu. Biraz birazdım her şeyden. Dün biraz sinirlenmiştim mesela. Yarın bir kadını seveceğim biraz. Biraz biraz kör oldum bugünlerde. Ama rakı kadehlerini boşaltmayın. Eksilmesin hiçbir şey. Hiçbir şeyden da olsa kalsın biraz. Umursamıyorum yıldınlarını falan. Çünkü sessizce yaşanmalı her şey. Bir devrim sessizce olmalı mesela. Ve her sözcüğüne inanmalı bir palyaço. Bir palyaço neden yalan söylesin ki? Ben palyaço olsaydım söylemezdim. Marangoz olsaydım da söylemezdim. Ben insan olsaydım yalan söylemezdim. Hem nereden çıkardınız palyaçonu yalnızlığı? Kaç kilo çeker ki bir palyaço? Hem neden yüzüme vuruyorsunuz bir çirkin ördek yavrusu olduğumu? Gocunmam ki ben, ben gocunmam. Bir palyaço ne kadar gocunmazsa o kadar, o kadar gocunmam işte. Rakı olur, üniversin. Bitmedi yazacağım da. Yazmazsam ağlayacağım çünkü. Alçakça olacak biraz. Hem biz o zaman kimdik ki? Nerelere giderdik? Her sokakta biraz daha eksilirdik bilirdim. Geceleri puslu puslu olurdu bazen. Bazen birisi fısıldarmış gibi olurdu. Duyamadım derdim. Tekrar et. Sessiz diye o vakit her şey. Sokaklar daha bir puslu. Palyaçolar daha bir ağlamak durdu. Ve ben daha bir alçak olurdum. Ağlardım sen kimsin çekiştirme diyorum. Hatta kuyruğuma basma diyorum. Acı tırmalarım diyorum. Kahrol, kahrol diyorum. <laughs> Geçen gün yüzüme rastladım bir ilan panosunda. Korktum birden. Kusacak gibi oldum. Olur öyle dedi palyaço. Herkes alçaktır biraz. Otur lan dedim. Bağırdım onu. Ben bazen bağırırım biraz. Rakı doldur dedim eksilmesin. Ben bazen eksilirim biraz. Aslında hepimiz eksilirmişiz biraz. Bunu sonradan öğrendim. Ben aslında her şeyi sonradan öğrendim. Herkes, herkesi sonradan öğrenmiş Bunu da sonradan öğrendim. Örneğin geçen gün bir kadınla seviştim. Biraz değil. Çok seviştim. Ya işte öyle palyaço diyorum ki, bunu da yeni öğrendim. Sevişmek de eksilmekmiş biraz. Kim sevmezdi ki kuş ötüşlerini filan? Ben sevmezdim. Dedim. Yalan dedi. Bunu palyaço söyledi. Palyaço söyledi. Ben yazdım yazmasam alçak olacaktı. Hemen roman da yazdım biraz. Bazen diyorum ki palyaço sen olmasan ben ne yaparım alçakça eksilir belki biraz? Her yağmur yağışında yerin dibine girerim. Hiçbir kadının kasıklarını öpemem belki. Ya da unuturum sonradan öğrendiklerini. Biraz biraz anlıyorum ki yüzler, eller, o terli vücutlar filan her şey plastikmiş biraz.